Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, talep olması halinde tava ciğere zam yapabileceklerini söyledi. Ocak ayında yapılan zamla porsiyonu yetmiş beş liradan yüz yirmi liraya yükselen tava ciğerin kentteki bazı yerlerde yüz kırk liradan satıldığı duyumunu aldıklarını belirten Cingöz, "Bana göre uygun bir fiyat ancak tarifi dışıysa yasal değil. Et fiyatları ortada. Esnafın ezilmesine gönlüm razı olmaz. Zam talep ederlerse değerlendiririz" dedi.
Şu an itibariyle ciğercilerden herhangi bir zam talebi yok. Ama az önce görmüş olduğum tabelada ciğer yüz kırk lira olarak ciğerci arkadaş asmış. Ha, bu fiyat resmi midir? Tabii onu da bilmiyorum. O Ticaret ve Sanayi Odası'na kayıtlı. Ticaret Odası verdi mi vermedi mi? Ondan da herhangi bir bilgim yok. Ama şu da var. Yani artması gerekiyor mu? Gerekiyor arkadaşlar. Neden derseydiniz, burada bir, bir buçuk ayda et ve ciğer fiyatları nereden nereye geldiğini siz de takdir edersiniz. Herkes kasaplarda görüyor. Eve alamasa bile en azından kasaptan geçerken fiyatlara bakıyor. Onun için bana göre uygun bir fiyattır. Ama yasal mı? Bana göre yasal değil. Dediğim gibi eğer ki Sanayi ve Ticaret Odası şey verdiyseydi tarife, o da yasaldır.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Arttırabiliriz. Neden derseydin, ben sonuç itibariyle benim zam konusundaki hassasiyetimi beni tanıyanlar bilir. Ama esnafın da ezilmesine benim gönlüm razı olmaz. Çünkü fiyatlar gerçekten <clears throat> kısa zamanda olağanüstü bir artış gösterdi. Onun için talep ederlerseydi değerlendiririz.